Merhaba iyi haftalar. KLKİM günlük grafik. Ee, en son ben şimdi e, bir video çekmiştim KLKİM için ama üyelere açık bir videoydu o. Yani e, herkes izleyemedi onu. Bir üye arkadaşımızın çok takip ettiği bir senet. O da sormuş. Yakın bir zamanda bakmadım. Yani kendisi yakın bir zamanda en son videosunu çektiğiniz ama demiş. Ben otuz bir Ekim'de en son videoyu çekmişim. E, bayağıdır da videosunu yapmamıştım. Şimdi Kalekim'de e, benim o en son çektiğim videoda e, burada bir ikili dip imkanı olur da acaba on yedi liraya doğru bir gidiş olur mu diye düşünmüştüm. Yani o videoda öyle çizmiştik. on yedi elliye bir direnç çizmiştik. KLKİM bundan fazlasını yaptı. Yukarı doğru bir akım var. Kalekim'de e, oldukça da güçlü bir akım. Bu e, on dokuz seksene yirmi diyelim, yani yirmiye kadar. Tabii son video çok uzak kaldığı için tabii on yedinin üstünde tamamen davranışsal olarak yirmi liraya bakabilirsiniz. Doğrudan yuvarlayın. İşte tam sayılar önemlidir. E, satış hedeflerini oluşturur çoğu zaman. Güçlü, güçlüyse akım geçersiniz. Yani satan satar. Siz devam edersiniz ama güçsüzse e, akım ya da kırılmak üzereyse ona dikkat etmek lazım orada. Dolayısıyla yirmi liradan aşağı yukarı bir miktar burada e, şey var. Yani bir kar realizasyonu mu diyelim o kısma? Yani kar realizasyonu var ama bu çok böyle şey değil. sekiz ortalamaya falan gidebilen, aşağı gidebilen bir kar realizasyonu değil. Bu da burada e, alıcıların çok güçlü olduğunu ve yani piyasanın henüz e, bir bozulma göstermediğini işaret ediyor. Şu gördüğünüz kısım yukarıda. Bu e, güzel güzel bir görünüm aslına bakarsanız. Yani bir e, flama mıdır, bayrak mıdır gibi sorular akla gelebilir. Yani flama bayraklar e, alsanız nereden alacaksınız? Şuradan alacaksınız. Kopmanın olduğu alandan alırsınız. Şuraya dönemezsiniz. Yani çok önemli değil flama bayrak alıp olması, onu söylüyorum. Önemli olan on sekiz altmış üstünde kalabilmesi Kalekim'in. yirmi lira önümüzdeki hafta izlenir. E, yirmi lira direnç, e, önemli bir direnç ve geçildikten sonra burada şimdi tam sayı olarak bakabilirsiniz. Dolar bazlı bakabilirsiniz. İki farklı strateji de güdebilirsiniz. Tüm tam sayılar bir e, şeydir. E, psikolojik bir dirençtir. Hepsi. Onu söyleyeyim. Yani yirmide satamayan yirmi bir yirmi ikiye yığılabilir. O tür bir şey olabilir. Dolar bazlı bakabilirsiniz. Dolar bazlı zararını kurtaran kaçabilir mesela. Böyle bir direnç çizebilirsiniz. Şimdi burada strateji ne uygular? Piyasa ne düşünür? Bilemiyorsunuz. Bakın burada dolar bazlı mesela e, arzından beri bekleyen arkadaşların yani şurada bir seksen gibi ortalama şeyleri var. E, dolar maliyetleri var. Şu an bir altmış ikide. E, bir seksen dolar nereye gelir? on iki buçuk mu? Bir saniye bir hesaplayayım. yirmi iki otuz yediye geliyor mesela, yani yirmi iki lira burada e, T L bazlı dediğim gibi. Yani orada dolar bazlı da tabii dolar da böyle kalır mı onu da bilmiyorum ki. Yani <laughs> her şey olabilir. E, baskı çok büyük T L'nin üstünde.
<clears throat> Beyanatlar geldikçe daha da büyüyor e, aslına bakarsanız. Dolayısıyla onu da bakmak lazım. Orayı da ölçmek, tartmak lazım. O açıdan söylüyorum. Önümüzdeki hafta yirminin üstünde, onun için e, yirmi iki lira izlenebilir. Burada en yüksek işlem bir nokta doksan dört dolar. Yani iki dolar deseniz e, aşağı yukarı ne yapar? on iki yirmi beş lira civarı yapar. O da yani işte dolar stabil kalmayı başarabilirse e, yirmi iki yirmi beş olarak önümüzdeki günlerde dirençleri izleyebilirsiniz. Tabi bir direnç geçilirse, yani orada beklenen bir satıcı gelmediyse hareket biraz daha yukarıdır. E, bu, bu kadar basit takip ederiz. Mesela ben daha önce burada on yediyi on yedi buçuk civarlara bir direnç olur mu diye ikili dipte hesaplayarak gitmiştim. E, oldu mu? E, olmadı. Yani bir gün hemen e, biraz üstünden satışlar geldi ama ertesi günlerde yukarı hareket devam ettirdi. on altı doksan yedi, buna on yedi diyelim. E, on yedi bozulmadıktan sonra da aşağı bir hareket çok fazla beklenmez. E, ama aradaki marj makas çok büyük, onu da söyleyeyim. O yüzden hani kendinize göre bir e, stratejik nokta veya stop noktası da burada belirleyebilirsiniz. Burada en kısaca arkadaşlar için e, on sekiz elli, biraz daha on sekiz altmış civarları önemli bir destek alanı o yüzden oluşturuyor. E, hacimler güzel, yüksek, ilgi alaka var senede. E, daha ne olsun yani, her şey var. seksen üç şimdi normalde satıcının gelmeye başlamasını bekleriz. Bu seksen üç R S I çok güçlü bir R S I seviyesi. E, aşırı alımda. yetmiş sekize çıkmış ortalaması bile. Bu da çok e, yani ortalaması çok aşırı alıma girmiyor her zaman ama bu aralar çok hızlı hareketler var borsada. O yüzden ortalamalar buraya kadar gelebiliyor ama çok yüksek bir seviyedir. M A C D'ye bakıyorsunuz, o da momentumun hala sürmeye çalıştığını söylüyor. Dolayısıyla e, Kalekim'in durumu budur arkadaşlar. Ben buraya çizeyim. yirmi, yirmi iki, otuz civarı gibi çıkıyordu ama hani yirmi iki olarak alınabilir. Üstüne de e, eğer tamamlarsa yirmi beş civarı aşağı yukarı bunlar da diğer direnç alanları olabilir. Yani ben şimdi dirençleri çizerken burada sebebiyle de anlattım yani orada, çünkü şu da olabilir. Dolar bazlı kurtaran satış baskısı yaratabilir. O kısımlar geçilirse daha yukarıya tabii bir hareket de beklenir. Başka bir hedef varmış diye. Ee, yani burada Fibonacci düzeltme oranlarıyla da bir hesaba gidilebilir. Ee, mesela o da yapılabilir ama yani şu an e, hareketler çok hızlı. E, böyle bakmak benim de daha kolayıma geliyor açıkçası. Bir de daha böyle piyasanın da yatkın olduğu bir durum gibi hissediyorum. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar dilerim.